Haritaya bakayım. Harita nerede oğlum? Aa, arkama bakabiliyormuşum ben.
Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan ve bugün arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hasan Mustan versus Emrecan Önal adlı videoyla karşınızdayız. Party Panic oynuyoruz. Yanımda kim var? Sesegel var. Hoş geldin Hasan abi.
Sese doğru.
Gelin gençler.
Gelin gençler. Hepinize selam.
Evet.
Tüm gereksiz armiye.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Hasan abiyle birlikte daha çok video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şu anda hemen tam ekranda yine like atmayı unutmayın ve şu ekranda yazan yazıyı kırmazsanız beğenin. Evet Hasan abi bu arada kafan yanıyor. <laughs> Kafam yanıyor.
<laughs> Aynen ya.
Kafam yanıyor.
Benim kafam yanıyor.
Öyle bir tane video var ya, kafam yanıyor anne, kafam yanıyor.
Hazırım ben. Böyle güzel oldu.
Arkadaşlar <laughs> oyun güncellendi, neler geldi göstereyim.
Dumanlar çıkıyor benden.
Buna basıyorsunuz, size kıyafet veriyor, kıyafetler beleş değil artık. Bunlar çıkıyor, sekiz hak, on hakkımız var. Ben hangisini alsam, bir tanesini alma hakkım var. Sombrero'yu alayım mesela. Ee, yedi hak falan var, kullanıyoruz. Bir daha açma şansımız var mı Hasan abi, sen biliyor musun?
Bir tane açıyorsun.
Hı.
Ee, işte puan aldıkça tekrar açabiliyorsun.
Neyse tamam, artık kapışma başlıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni saçım nasıl, ben onu bahsetmeyi unuttum. Ee, kellikten artık sıkıldım, saç ektirmeye karar verdim.
Emrecan saç ektirmiş gençler. Saç ektirmiş.
Aynen. Aynen arkadaşlar, saçımdan memnunsanız yazın yorumlara bakalım. Şu ön birazcık kısa oldu, çok kestirdim oradan ama neyse tamam. Sen abi?
Buradayım.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, git diye bir oyunumuz var karşımıza. Git. Git diyor Hasan abi. Gider misin?
Lan!
Yazık.
Daha başlar başlamaz terbiyesizlik olur mu?
Yazıklar olsun, sen niye vuruyorsun Hasan abi? <laughs> Abi adama troll öğrettik, yemin ediyorum bizden troll çıktı ya.
<laughs>
Dur bakayım. Hop.
Benim adım Emcan, adamın aklını alırım, ne yapacağım?
Ha! Oy, yattım Hasan abi.
Hayır vurdu. Hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Kaçın!
Ben burada bir taktik buldum, bak geçeceğim burayı, görürsün.
Kenardan mı geçeceksin Hasan abi?
Hazır mısın? Hayır.
Va gerçekten.
Hayır! Ucundan vurdu ya.
Abi böyle şey değişmiyor var. Bu abi çok zor değil mi bu? yedi arkadaşlar bu arada.
Ya aslında burada bir taktik var da dur uygulayamadım ben.
Abi taktik maktik yok.
Hayır ya.
Bam bam bam.
<laughs> Tam sana vuracakken şey vurdu biliyor musun? Sarkaçlar vurdu.
Taktik şöyle olması lazımdı Hasan abi.
Lan iteleseydin de geçseydim bari öbür tarafa. Öyle bir şey olsa ya.
Abi niye olmuyor? Niye olmuyor ama? Niye yapamıyoruz? Biz noob muyuz?
Aa zıplamadı.
Aa yeter be. Ne oluyor? Ayol, ayol ne oluyor?
Dur ben taktik uygulayacağım. Hop.
Arkadaşlar bu perukta, ay peruk diyorum, saç.
Hop. Hop. Evet geçtim. Güzel. Hayır. Aa zaman. Oo ön, ben öndeymişim pardon.
Hasan burayı nasıl yapacağım?
Bak şu şekilde. Gördün mü? <laughs> Aynen bu şekilde.
Bu şekilde mi? Ya Hasan vallahi ben, bana, bekle bana vursana Hasan abi.
Sana mı vurayım?
Evet. Ho! Abi geçemiyorum.
Dur ben geçeceğim geçeceğim. Dur bekle. Biraz sabır. Haydi bakalım mavili.
Ah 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 geçtim be.
Haydi mavilim gece yanar tenim. Allah vurdu ya. Ya üç tane birden geliyor.
Hasan abicim. Has Hasan abicim geçtim.
Kıyma makinesi gibi oldum. Bu ne?
Oy.
Aa, ben geçemedim ya.
Ben geçtim geçtim ben.
Allah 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 Allah.
Ya abi yanma, ne biçim zorlaşmış bu oyun ya.
Ben
Arkadaşlar alışamadım şu anda, saçım şey oluyor birbirine.
Abi bir vurmazsa bir vuruyor. Üç tane var birden.
Hop tamam, buraya da geçtim. Dördüncüdeyiz arkadaşlar. yedi olduğu için evet en sevdiğim yer.
Oho. Oho.
Hop.
Oho.
Evet, Hasan Mustan mı kazanacak, gereksizoda mı kazanacak? Bakalım.
Ben konsantre oluyorum.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Evet geçtim. Tamam.
Kontrollere alışamadım bu arada. Hop tamam, kontrollere alışamadım.
Ah! Kazıklara oturdum ya. Kazıklı voyvoda.
Oha ya, illa iyi ki bir bunu sevmiyoruz dedik ya. Yine aynısı var Hasan abilerde.
Aa, burada da bir yol buldum. Ya ben bunu var ya daha yeni yeni öğreniyorum ha. Hayır, aşağı düştüm. <laughs> Aşağı çok güzel düştüm.
Ha.
Görmen lazım.
Abi Hasan abi ben yapamıyorum burayı, sinir oldum.
Azıcık bekle de gelelim. Bekle ben yapayım, bekle.
Ya bekliyorum tabii ki hemen. Iıı, evet bekliyorum Hasan abi lütfen.
Bekliyorsun değil mi? Tamam.
Oha geldi. Yapamadım.
Ah ya! Zıplarken değdi bana.
Aha yaptım. Ya son yerde öldüm.
Hayır yapmadın. Yapmadın. Öyle bir şey yok. Ya zıplıyorum, havada bir şeye takılıyor bu.
Aa zıplama var mı? Doğru. Hemen yapayım o zaman.
Aa geçtim valla.
Yemin et.
Aa gidiyorum.
Hasan dur Hasan Hasan abi bekle, ben de bir şey unuttun.
Hayır. Aşağı uçtum.
Geçtim. Geçtim Hasan abi yaklaşıyoruz.
Hayır geçme, bekle. Hayır bekle, geçme.
Aa öndeyim. Hayır Hasan abi. Öl, öldüm de.
Aklını alacağım, aklını. Çekilin çocuğum, şampiyonluğa gidiyorum.
Yazıklar olsun ya. Bitirdin mi?
<laughs> Şampiyonluğa gidiyorum. Bekleyeyim mi?
Be bekle Hasan abi, bekle, orada tam karşıya gelin, öyle gir öyle gir bekle.
Ama ben arkamı göremiyorum.
Bekle görme, haritaya bak, haritaya bak.
Haritaya bakayım. Harita nerede oğlum? Aa arkama bakabiliyormuşum ben.
<laughs> Hadi be, öldürdüm ya.
<laughs> Var ya.
Of ya.
Keşfettim. Arkaya bakılabiliyormuş ya.
Ay Hasan abi sesi çok, sesi kısa, anlamıyorum, sesin gelmedi.
Diyorum ki arkaya bakılabiliyormuş diyorum. Yeni fark ettim.
Aynen aynen, mouse şey yapabiliyorsun. Neyse arkadaşlar avansımız yeter, hadi Hasan abi son turumuzu da atalım o zaman. Bu arada kameranın şarjı zaten arkadaşlar, gidersem gittim demektir.
Yine yedi yaptım.
Tamam. Bu arada ben bunu aldım gerçekten. Merhabalar.
Ben bu kafam olayını sevdim ya. Hazır dedik.
O Hasan abi şimdi başlıyorum, ben kel kel daha iyi oynuyorum biliyor musun?
Ya bırak ya, ilerle ya.
Tamamdır. Arka arkadaşlar böyle almazsam görürsünüz yani.
Gençler bu videoyu kapatın. Gelin Sesegel kanalında benim... <laughs>
Aa onu size arkadaşlar Hasan abi kanalına girin ama o videoyu izleyin, like atıp çıkın, izlemeyin o videoyu.
Yok yok izlemeyin, izlemeyin.
<laughs> İzlemeyin, gerçekten kötü şeyler oldu.
<laughs> bu, bu video daha güzel.
Evet. O video yani çok kötü şeyler oldu yani, like atıp arkadaşlar yorumunuzu atın, like'ınızı atın, sonra çıkın değil mi Hasan abi?
Aynen gençler. Sesegel kanalında da çektik çünkü aynısından.
Aynen.
Orada farklı tabii oyunlar.
Evet.
Git. Hadi bakalım.
Git o sesegele git. O kanala git.
Hayır. Vuramadım.
Hasan abi.
Aa bu değişik bir dur.
Hasan abi.
Hop. Hop. Efendim canım. Ya ama sen ne ara gittin?
Ah!
Hayır vurma sakın.
Ah!
Abi kon...
Çok iyiyim. Konsantreyim. Geliyor terbiyesiz arkamdan geliyor.
Hasan abi! <laughs> Hayır ya.
Hayır vurma sakın. <laughs> Vurma sakın. Adam bana vururken öldü ya lan.
Ya abi ya. Koş koş koş. Hoy. Tamam.
Hayır. Nasıl düştüm aşağı? I don't believe.
Tamamdır, yetiştik arkadaşlar. Hasan abiye yetiştik.
Senin her yerin bana yetişse ne olur?
Oo! Aldı ya. Nasıl alır ya?
Oba. Bak şurada.
Hayır, hayır ya.
Hayır ya.
Olmadı bu. Olmadı, çok heyecanlandım.
Orada düştü değil mi? Gel buraya.
Uh!
Hala vurmaya çalışıyor ya bana. Alırım aklını.
Abi! <laughs>
<laughs> Güle güle. Düştü.
Ya çıldıracağım.
Çıldırma çıldırma. Hop. Oh çok güzel yırttım oradan. İyi gidiyorum. İyi, iyi gidiyorum.
Hasan, Hasan abi, aa, ben de bir şey unuttum.
Ne?
Bir şey unuttum ben de.
Bir şey mi unuttun?
Evet gel bir.
Oo! Çok zor bir yere geldim yalnız. Bir dakika.
Tamam.
Hop. Hop. Evet. Sen orada takılırsın kesin.
Takılmadım, takılmadım, takılmadım. Geldim.
Hayır hayır takıldın takıldın.
Geldim, geldim Hasan abi.
Takıldın.
Hasan abi geldim. Birinciye doğru gidiyorum. Ölme, ölme.
Hayır. Allah öldüm orada. Çabuk ya öldüm tamam anladım.
Arkadaşlar son yer yenen kazanıyor.
Hayır sana vuracağım diye kazıklara çakıldım. <laughs>
Ya Hasan abi.
Oh!
Ha, hadi.
Ya o süpürenleri unutuyorum.
Hadi. Baba birinci. İşte bu Hasan abicim.
Hayır.
Yani.
Vallahi mı?
Evet Hasan abi gel, bekliyorum.
Vallahi mı ya?
Evet arkadaşlar, yani bu kadar kolay olmamalıydı yani Hasan abicim.
Hayır ya.
Evet.
Tamam geliyorum bekle.
Hasan abi ses kesiliyor arkadaşlar bu arada, bazen anlayamıyorsanız kusura bakmayın. Evet Hasan abi.
Geliyorum.
Gel buyur. O zaman ben bitiriyorum.
Gelemiyorum. Sesim geliyor mu?
Geliyor Hasan abi.
Adam birinci oldu ya la. Adam birinci oldu, yok böyle bir şey kardeşim.
Arkadaşlar bu arada karakterim şu. Bakın şu an oyundaki karakter şu tipime benzemiyor mu? Bakın. Bir oyuna bakın, bir bana bakın. Aynısı değil mi? Neyse. Evet Hasan abicim, sonuna gelelim oyunumuzun. Ne düşünüyorsun? Nasıl, yani yeni güncelleme hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi ben çok beğendim ya. Çok eğlenceli olmuş.
Aynen.
Yeni oyunlar da çok çok keyifli.
Hmm.
Tabii bizim oynadığımız şeydi. E, engelli ne, ne diyorlar ona? Engelli parkur, e, Survivor modu.
Engelli parkur aynen. Aynen. Eldiven modu abi, Survivor değil.
E, ha, eldiven diye geçiyordu işte ne, neyse o yanlış çevirmişler herhalde.
<laughs> Aynen. Aynen aynen.
Bir de işte mini oyun partisi var, o da keyifli. Ben çok beğendim ya.
Ben de çok beğendim arkadaşlar.
Güzel, eğlenceli oldu.
Böyle günde güzel videolar gelebilir. Kısa kısa ve öz tadında bıraktığımız videolar gelebilir arkadaşlar. Hasan abi kanalına gidip de o videoyu, yani Hasan abiye de bu değil, Survivor modu değil ama e, Mini Games modunu yükledik. Çok yani modunu oynadık. Yükledi Hasan abi sanırım. Hasan abi bugün yükleyecek. Ne zaman yükleyeceğim?
Ne diyorsun sen ya?
Ben anlamadım ya arkadaşlar.
<laughs> Ne anlatıyorsun?
Farklı farklı videolar çektik. Çok eğlenceli videolar oldu.
Tamam işte gelip izleyin gençler Sesegel kanalında.
Evet. Evet.
Sizleri çok seviyorum. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın.
Evet bu arada evet, bu arada Hasan abi çok sağ olsun, bana çok güzel bir şey hazırlıyor, bir milyon özel.
Güzel bir beğeni sayısı bekliyorum sizden.
Ee, aynen o da yakında gelecek.
Aynen sürpriz.
Daha fazla uzatmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye.
Sevgiyle kalın.
Sevgiyle kalın.